Of ya. Cebimde beş kuruş param bile yok. Tüm arkadaşlarım bir hiç uğruna beni terk etti. Artık bana hiçbir şey gerçekçi bile gelmiyor. Sanki ne anlatsam boş. Artık buna bir dur demenin zamanı geldi.
Ne yapıyor o?
Dur, yapma. Ne oldu sana?
Artık paketim kalmadı. Kız arkadaşım beni hiç tanımadığım bir adam aldattı.
Oo kardeşim, ne bu mutluluk?
Kız arkadaşıma hediye aldım abi. İnşallah beğenir.
<laughs>
<laughs>
Lan! Ne oluyor lan? Ana zengin lan.
Boş ver kardeşim. Ben seninle arkadaş olurum.
Mantıklı lan.
Oğlum ne güzel lan, intihar etmiyoruz. Hayat güzel aslında.
Vallahi.
Kız arkadaşım beni hiç tanımadığım bir adamla aldattı.
Ulan bu ense.
Ne oldu? Aa! Aa!
Ödesek bedel, güler kahpeler.
Düşündüm boşa hep el alem neler. Görmemek yüzünü ölümden beter. Bu yokuşlar çürütür dizini keken. Biz yürüdük her türlü belanın üstüne. Düştü bu gezegen tozları.